Sen onları seviyorsun, onlar seni sevmiyor mu? Onlar için korkuyorsun. Onlar senin için korkmuyor mu? Bir tek sevdiklerin için senin canın acıyabilir değil mi? Ben sana bir şey diyeyim mi? Bir tek senin canın acıyabilir. Buna daha fazla izin vermeyeceğim. Devran o ameliyatı olacak. Yarın o ameliyat olacak.
Tamam.
Herkes dimdik duracak, aslanlar gibi duracak Devran'ın arkasında.